Yetmedi mi? Duygularımla oynadın, yetmedi mi? Neden geldin anlamadım, yetmedi mi? Yürekten sildim sandım, yetmedi mi? Yetmedi mi? Ben karşında aciz kaldım, yetmedi mi? Seni sensiz de yaşıyordum, yetmedi mi? Yalanlarına aldandım, yetmedi mi? Yetmedi mi? Ömrümce beni üzdün, yetmedi mi? En sonunda kabre koydun, yetmedi mi? Seni ömrümce bekledim, yetmedi mi? Yetmedi mi? Bir bakışına aldandım, yetmedi mi? Yalanlarına kandım, yetmedi mi? Seni benimsin sandım, yetmedi mi? Yetmedi mi? Duygularımla oynadın, yetmedi mi? Neden geldin anlamadım, yetmedi mi? Yürekten sildim sandım, yetmedi mi? Yetmedi mi? Ben karşında aciz kaldım, yetmedi mi? Sensiz de yaşıyordum, yetmedi mi? Yalanlarına aldandım, yetmedi mi? Yetmedi mi? Ömrümce beni üzdün, yetmedi mi? En sonunda kabre koydun, yetmedi mi? Seni ömrümce bekledim, yetmedi mi? Yetmedi mi? Bir bakışına aldandım, yetmedi mi? Yalanlarına kandım, yetmedi mi? Seni benimsin sandım, yetmedi mi?